Merhabalar, YouTube'daki ikinci videom bu. Bugün e, markalar için bu koronavirüs döneminde biraz e, marka iletişiminden, kriz yönetiminden bahsetmek istiyorum. Bu dönemde birçok marka aksiyon aldı. Kimi marka da e, tamamen e, sosyal ağlarda hesaplarını kapattı. Doğru bir yöntem midir yoksa e, başka türlü mü davranabilirlerdi? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Birincisi e, hizmet sektöründe olup şu anda kapalı olan iş yerleri, markalar var. Elbette var. E, herhangi bir aksiyon almıyorlar. Doğru olan bu mudur? Bence değildir. E, bu dönemde dahi içerik üretmek gerekiyor. Çünkü e, belli bir müşteri kitleniz var. Bunlar sizi takip ediyorlar sosyal ağlarda ve bu e, içerikleri sizden bekleyenler var. Hatta şöyle bir şey var. E, sevdiğim, takip ettiğim bu marka bu dönemde ne yapıyor? Nasıl bir hmm, aksiyon alıyor? Bu dönemi nasıl geçiriyor? Empati kurabilmek istiyor müşteri e, ve takipçi. Dolayısıyla siz bu dönemde e, kapattık kapıları demek yerine kendi işinize odaklanıp bu işin e, nasıl bir içeriğe dönüştürülebileceğini önce bir planlama yapmak gerekiyor. Örneğin bir restoran, bir kafeyseniz e, imza bir yemeğinizin tarifini bu dönemde verebilirsiniz. Kişilerle birebir bağlantı kurabilirsiniz. Yani şu anda evde olan e, büyük bir kitle var. Çalışan elbette büyük bir kitle var. İkisine de hitap edebileceğiniz yöntemler olabilir. Evde oturanlar için bir restoran, bir kafeyseniz sevdiğiniz bir içeceğin, orada çok e, tüketilen bir içeceğin, bir karamelli latte'nin mesela tarifini evde verebilirsiniz. Neden olmasın? E, bunun yanı sıra bu dönemi atlatırken faydalı olabilecek her türlü bilgiyi yine bu dönemde verebilirsiniz. Nasıl korunalım, nasıl sağlıklı kalalım? Sonuçta hepimizin bu tip bilgilere ihtiyacı var. Dolayısıyla e, sizi takip eden kişiler bu da nereden çıktı, şimdi nasıl korunacağımız bu markaya mı kaldı demeyecekler, inanın demeyecekler. E, bunu yapabilirsiniz. Bunun yanı sıra çok büyük markaları görüyoruz. Şu anda mesela e, A D L, e, Vakko gibi firmalar e, maske üretimine başladılar. Bunları sağlık çalışanlarına ulaştıracaklar. Bu çok e, hoş bir sosyal sorumluluk projesi. Çünkü zaten yapabiliyorlar. Ellerinde e, materyal var. Dolayısıyla e, bu ürünleri yapıp sağlık çalışanlarına ulaştırarak bu dönemde pozitif markaya katkıda bulunuyorlar. Çok e, mantıklı olduğunu düşünüyorum. Bunun yanı sıra başka markalar Neler yapıyorlar diye bir düşünelim. İsim vermeyelim ama hala ürün satma peşinde olan, işte makyaj malzemesi, şu bu, etek, elbise, bu dönemde gerçekten ihtiyacımızın olmadığı, hatta çoğu insanın canının derdinde olduğu bir dönemde bunları hala sosyal ağlarda e, satmaya çalışmak, müşterinin, takipçinin gözünün önüne sokmak inanılmaz derecede negatif tepki topluyor. E, ben unfollow ediyorum e, bu tip markaları eğer takip ediyorsam. Hatta bu tip bloggerları da ve vloggerları da unfollow ediyorum. Çünkü bu dönemde bizim ihtiyacımız olan şey ne bir makyaj malzemesi, ne bir ayakkabı, ne bir e, nasıl makyaj yapılacağı vesaire. E, hepimiz belli bir şeyi birlikte yaşıyoruz. Hem de global bir düzeyde yaşıyoruz. Dolayısıyla hepimizin asıl ihtiyacı olan şey bu dönemi en sağlıklı bir şekilde atlatmak. Dolayısıyla markalara düşen de bu. Onlar da bu dönemi en sağlıklı şekilde nasıl atlatabiliriz? Bunun yollarını paylaşırlarsa özellikle sosyal ağlarda veya reklamlarında çok daha mantıklı olur. Birçok markayı gördük logosundaki ıım, ayrımda, yani işte beş halka ayrı ayrı. Neden sosyal mesafeyi koruyalım? Bunlar bu döneme uygun e, hareketler. Burger King'in sanırım Fransa e, versiyonunda gördüm. Evde Burger King'inizi nasıl yapabilirsiniz? Big King nasıl yapabilirsiniz gibi e, karantina dönemine ait e, tarif oluşturulmuş. Çok büyük markalar elbette çok kolay e, aksiyon alabiliyorlar. Çünkü uluslararası düzeyde ve e, ulusal uluslararası e, ajanslarla çalışıyorlar ve e, bir takım, bir ajans onlara hizmet ettiği için çok daha rahat bir şekilde aksiyon alabiliyorlar. Ama işte ben bu kadar büyük bir firma değilim, E, bu şekilde nasıl bir aksiyon alacağım e, gibi bir düşünce kafanızda oluşmasın. Çünkü aslında çok basit. Yani sizi sizden iyi tanıyan yok. Dolayısıyla bu dönemi e, atlatabilmek için kendinizi de zaten evde kalmış veya işte e, çalışmak zorunda olan bireyler yerine koyar, e, koyduğunuzda, ki böylesiniz, e, o zaman ne ihtiyacınız var, ben ne görmek isterim, nasıl bir içerik görmek isterim diye kendinize sorabilirsiniz. Ve bu e, bir çalışma gerektiriyor elbette. Artı yapılabilecek bazı şeyler de var. E, Google'da trendleri takip edebilirsiniz. Ne öne çıkıyor? E, bunlardan da faydalanabilirsiniz. Ve size benzeyen rakip firmalar neler yapıyor? Bu dönemi nasıl geçiriyor? Birazcık da bunun araştırmasını yapabilirsiniz. Dolayısıyla işte kapıyı kilit vurup aynı zamanda sosyal ağa kilit vurmak çok avantajlı değil. Çünkü e, takipçileriniz, müşterileriniz e, Bu dönem bittiğinde neler yaptığınızı merak ediyor olacaklar. E, bu dönemde müşterinin yanındaysanız, e, müşteri sadakatini kuvvetlendirmenin çok daha kuvvetli olduğu bir dönem bu. E, sizin her türlü çabanız, e, bu dönemi atlatmaya yönelik, pozitif atlatmaya yönelik her türlü çabanız e, takipçileriniz tarafından olumlu karşılanacak ve müşteri sadakatini muhakkak arttıracaktır. Dolayısıyla neler yapılabilir? Tekrar bir sonraki videoda konuşalım. Teşekkür ederim izlediğiniz için.